Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuzu beğenip kaydetmeyi, bu serinin devam etmesi için yorumlara seri devam etsin yazmayı unutmayınız. Akrep Burcu neden aldatır? Arkadaşlar genelde burçlardan bağımsız olarak Türk milletinde aldatma isteği aslında yok. Yani bu istek genelde dürtü yoluyla, bazı eksikler sebebiyle, bazı psikolojik travmalar sebebiyle oluşuyor. Akrep Burcu kendi özbenliği çok güçlü. Egosu gerçekten çok güçlü bir burç. Eğer evlendiği kişi, partneri bunun bu kişinin egosunu kıracak hareketlerde bulunursa, onun özgüvenini zedeleyecek şeylerde bulunursa, durumlarda bulunursa, Akrep Burcu hiçbir şeyi kolay kolay unutmaz. Karısına karşı belki kırıcı olmamak için, partnerine karşı kırıcı olmamak için o anda bir tepki göstermeyebilir. Veya bunu doğru olarak ifade edemeyebilir. Çünkü psikolojik olarak yansımalar yapmak herkesin kolay yapabildiği bir şey değil. Hayır diyebilen bir millet değiliz bu manada. Veya kendimizi rahat ifade edebilen bir millet değiliz. Kişisel gelişime hepimizin ihtiyacı var aslında. Eğer böyle bir durum yaşıyorsa bilinçaltı olarak aldatma eğiliminde oluyor. Çaresi nedir? Akrep Burcu olan erkeklere özgüvenini kırmadan sakince hayır diyeceğiz. Yani bazen talepleri böyle söyleyeceğiz.